Çocuk muyuz biz ya diyoruz. Bir çıkıyorum, bir gün bir uyanıyorum ona sallamış bizden bizden. Bir gün bu, buna sallamış. Zamanında Utku'nun hatırlıyor musunuz şey vardı. Bütün toplar bir şirkette diye işte sözde Emirhan label falan. Bir tayfa vardı. Universal, Universal dedi. Bakın şimdi label Universal'da. Ben şimdi label'a da buradan bir şey söylemek istiyorum. Label Universal'da. Oğlum hani top dediğin adamın şirketine gittin. He, şarkıların sıçtı, bitirdin oğlum kendini, batırdın, okey dönüyorsun lan. Ben sosyal medyadan bu tarz şeyler konuşmak istemiyorum. Ben şimdi yurt dışındayım, tamam mı? Türkiye'ye geldiğim gibi de zaten onları yüz göze çağıracağım. Bir konuşacağım onlarla. Bu nedir ya? Bu ne rezilliktir ya? Utanıyoruz artık. Bak Ati az önce canlı yayın açtı. Dedi ki işte İbo bize, ya İbo bana rica etti işte kavga etmeyeyim, şunu yapmayın, bunu yapmayın, hani kimseye kurulmayın falan demeye. Ben Ati'nin yayınına yazdım, mesajım gitmedi oraya. Oğlum ben böyle bir şey söylemiyorum insanlara. Hakkınızı kimseye bırakmayın. Hele ki böyle çakkal çukallara boyu yani buradan kardeşlerim arkadaşlarıma sesleniyorum. Böyle çakkal çukala çok fazla şey yapmayın. Bunlar kim oğlum? Bunlar kolpacının önde gideni. Bunların ne icraatını duydunuz siz? Şarkılarında asarız keseriz. Ev... Neyse şimdi bir şey diyeceğim olmayacak, yakışmayacak bana. Bak nasıl sinirlendim ya. Yemeyin arkadaşlar, böyle kolpacıları yemeyin. Sırf bunlar bizim haterlarımızdan besleniyor. Bunların yani yaptıkları ortada. Şarkıları dinlenmiyor, bot. Ne oğlum, sizin şarkılarınız dinlenirken niye millete bot demiyordunuz o zaman? Sorarım ben bunu size. Madem bot niye kanıtlamıyorsun? Kekeliyorsun orada. Yok işte ben görmedim ama kimseye de şey yapmayayım ama bot kullanıyorlar. Yeni çıkan yapımcılar. Oğlum çıkarıp göstermezsen namussuz, şerefsiz, adisin lan. He, çıkar kanıtlamazsan adam değilsin oğlum. Bak ben kendimden bu kadar emin konuşuyorum. Eğer ki benim bot attığımı ne bileyim stream bizim sanatçıların çıkarmazsan adam değilsin oğlum. Getir bana kanıtla, getirin bana kanıtlayın bot attığımı. Namusum şerefim üzerine size yemin ediyorum ki ne isterlerse onu yapacağım ya. Ya ellerini ayaklarını öpeceğim ya. Ama böyle adilere, böyle çakallara prim vermeyin, inanmayın. Bunların programları izlenmiyor, şarkıları dinlenmiyor. Ee, insanlar artık bunların hayatını merak etmiyor. Çünkü kendilerini geliştirmediler. Bakın bizden Allah'a şükürler olsun. Bunu ya böyle sanki kendimizi övüyormuş gibi. Arkadaşlar yanlış anlamayın. Bizim sahnelerimiz ortada. Yaptığımız parçalar ortada. Kim beğenir, kimi beğenmez. Ne bileyim kimine hitap eder etmez. Ama sürekli herkes tayfadan herkes bir şey üzerine koymaya çalışıyor. Bizim rakiplerimizden de başarılı olanlar var. Bak label'a aslan gibi çocuk. Evet eskiden kar- kardeştik, arkadaştık, beraber yol yürüdük. Çocuk gitti kendine ne güzel bak biz de yarış halinde. Biz her gün oturuyoruz kendi içimizde bunu tebrik ediyoruz. Bir gün birimiz çıkıp da